Şimdi bakın ne diyor. Bir akşam ailecek oturmuş Kur'an meali okuyorsunuz. Çocuğunuz da Kur'an kursunda. Kur'an dersi alıyor. Sıra şu ayetlere geliyor diyor. Biz hurileri bakirler yaptık. Vakıa suresi otuz altı. yedi yaşındaki kızınız merakla soruyor. Huri ne demektir babacığım? Neden hep bakire oluyorlar? Bakire ne demek? Çocuk soracak değil mi? Çocuklar çok soru sorar. Evet. Devam. Cennette memeleri yeni tomurcuklanmış aynı yaşta kızlar vardır. Nebe suresi otuz üç. Babaya çok utandım. Bunu niye okuyorsun ki? Diyebilecek çocuk. Soracak kız çocuğu. Etraflarında onlara ait öyle parlak delikanlılar dolaşırlar ki onlar sedefe saklanmış inci gibidirler. Tur suresi yirmi dört. Çocuk, bu delikanlılar neden inci gibi parlak? Bunlar erkek huri mu babacığım? Akıttığınız spermi gördünüz mü? Vakıa suresi elli sekiz. Kur'an okuyorsunuz ya çocuğunuza. Ya da Kur'an kursuna gidiyor ya çocuğa, çocuk. O bir zamanlar kadının rahmine akıtılan bir damla sperm değil miydi? Bakın Kıyamet suresi otuz yedi. Sperm ne demek babacığım diyecek, soracak. Nereden çıkıyor? Neye akıyormuş ki? Siz kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yanaşıyorsunuz. Araf suresi seksen bir. Erkek erkeğe niye yanaşıyorlar babacığım? Kadınları neden bırakıyorlar? Ya da kadınlar sizin tarlalarınızdır. Tarlanıza istediğiniz şekilde yanaşın. Bakara suresi iki yüz yirmi üç. Annem şimdi tarla mı oluyor baba? Diye soruyor kız çocuğu. Sen tarlaya nasıl giriyorsun? Onların cezası öldürülmelere, asılmalara ya da el ve ayaklarının çaprazlama kesilmesidir. Maide suresi otuz üç. Baba ne diyorsun sen ya? Kaba ve saygısızdır. Üstelik soysuz veledi zinadır. Kalem suresi on üç. Soysuz ne demek baba? Soyunun olmaması neden suç sayılmış? Cariyeleriniz eğer fuhuş yapmak istemiyorlarsa onlara zorla fahişelik yaptırmayın. Nur suresi otuz üç. Cariye ne demek babacığım? Fahişe ne demek? Ne iş yapar? Size itaat etmeyen kadınlarınıza önce öğüt verin. Uslanmazlarsa onları yataklarında yalnız bırakın. Yine akıllanmazlarsa dövün. Nisa suresi otuz dört. Ne olur annemi dövme babacığım. Hoşunuza giden kadınlardan iki, üç, dört kadın alabilirsiniz. Nisa suresi üç. Evimize ikinci, üçüncü, dördüncü anneleri mi getireceksin babacığım? Cehennem ateşinde deriler yanıp kavruldukça azabı tatsınlar diye derilerini yeni derilerle değiştireceğiz. Nisa suresi elli altı. Korkunç. Allah iman etmeyenlerin üstüne böyle pislik yağdırır. En'am suresi yüz yirmi beş. Annem öyle konuşursanız ağzınıza acı biber sürerim dedi. Ve o da artı on sekizlik müstehcen bir şiddet içerikli ayetleri sansürlemeden çocuklara daha asla meal okumamaya karar verdi. Şimdi Düşünün, Allah'ın kitabını çocuklarınızın yanında okuyamazsınız. Okuyamıyorsunuz. Çocuğun sorduğu sorulara yanıt veremezsiniz. Şimdi ülkemizde bunlar okutuluyor. Kur'an kurslarında, İmam Hatiplerde, ilahiyatlarda bu okutuluyor. Kur'an, siyer, aklınıza ne gelirse İslam tarihi, hadis. Ondan sonra siz bu teknolojinin ve bilimin gelişmesiyle birlikte dünya ülkelerini yakalayacaksınız. Neyle yakalayacak? Kanıyla mı yakalayacaksın? Ya akılla yakalanır. Sen, sen de aynı eğitimi vereceksin çocuklara. O çocuklar yarış edecek diğer insanlarla. Sen çocukları bunlarla eğitirsen, bunları okutursan çocuklara, çocuk batıdaki insanlarla nasıl mücadele etsin? Nasıl yarışsın? Onların, onlar gibi nasıl üretsin?